H T Spor Gündem'e hoş geldiniz. Cem Dizdar'la beraber yaklaşık yarım saat civarında sizlerle birlikteyiz. Ee, güzel bir program olsun. Hoş geldin Cem abi.
Merhaba, hoş bulduk.
Ee, Fener çok klas. Gerçekten dün akşam dört üçlük karşılaşma ayrıntılandıracağız. Ee, birinci sayfalarda şöyle bir tur atıyoruz. Sevgili Atan'ın hazırlamış olduğu ve bizim e, katıksız imza attığımız sayfalar. Fener çok klas diyor birinci sayfada Fanatik ve Fotomaç'ta muhteşem Fener demiş idi. Fenerbahçe dün akşam e, Mourinho'lu macerasında net bir deplasman zaferiyle startı verdi. Lugano oyuna sıkı başlayınca Sarı lacivertler afallar gibi oldu ama klas ayaklar çarçabuk devreye girdi. Evet, Fenerbahçe'nin e, En-Nesyri kapı gelmiş. E, Ata bilgin olsun, Fenerbahçe En-Nesyri'yle ilgili kap açıklamasında bulunmuş. Cem abi dün akşamı yorumlarken En-Nesyri kapını da ekrana yansıtacağız gibime geliyor. Buyurun efendim.
Evet, yani ikinci devresinde biraz başta bocaladığı, Hull City maçında bocaladığı gibi ilk yirmi yirmi beş dakikada bir durağan, işte temposu düşük, topa çok hakim olma kaygısı olmayan bir takım gibi ise de e, biraz rakibin de yardımıyla o penaltı gereksiz bir penaltı şey açısından.
Ama penaltıya varana kadar iki pozisyon var. Bir Fred'in uzak direğe vurduğu var, bir Szymański'nin vurduğu var direkten dönen.
İşte mesela o Szymański'nin vurduğu bizde sevilen işler. Sen de seviyorsun değil mi? Direkten dönen top.
Çok klas vurdu be abi.
Ama direkten dönen top gol olurdu işte. Aldı götürdüler bir anda şeyin ceza sahasının içindeydiler. Şimdi kimse pozisyon devamına bakmıyor. Herkes anın tadını çıkardığı için ülkede. Yani devamında ikinci devre Aslı maçında olduğu gibi daha top daha az oynamış olsa da rakibine göre daha verimli pozisyonlar, ceza sahası içi etkisi daha yüksek olan işler. E gerçi e, kaçan büyük fırsatlarda bir tane onlar kaçırmışlar. E, Fenerbahçe'nin kaçan büyük fırsat diye bir kategori var ya. İstatistikçiler öyle bir şeyler belirliyorlar. Nasıl belirliyorlar?
<laughs> Çok bayılıyorsun değil mi o işlere?
Çok anlamıyorum da onları. E, Fenerbahçe'nin yok ama hani girdiklerinin hepsini yapmış ama e, onların bir tane kaçan e, büyük şansı varmış ceza sahası içinde. E, tabii e, şeydi.
Peki Fotomaç'taki gibi muhteşem Fener mi?
Ya muhteşemliğini bence bizde çok az gördüğümüz ama Jose Mourinho'dan yavaş yavaş bize de öğretmeye başladı. Bir şeyle açıklamak lazım. otuz tane antrenman yaptık dedi. Şimdiye kadar otuz idman yaptık. Yeni gelenlerle de üç tane antrenman yapabildik dedi.
Saymış. Biri Ferdi.
Ya bu çok önemli. Yani bizde antrenman sayısı önemsenmediği için Mourinho'nun öğreticiliği belki Fenerbahçe'ye katacağı kadar, ne katacaksa katacağı kadar bizim bu oyun üzerinde düşünmemiz konusunda da hepimize yardım edecek diye düşünüyorum. Yani kendi bireysel gösterisi, hani coşkusu, heyecanı, e, bazen agresif tavırları bir kenara, işin teorisine dair çok şey öğretecek gibi geldi bana. İlk kez ben bir teknik adamdan kaç idman yaptığını okudum. otuz tane saymış, üç tane de yeni gelenlerle yaptık. Şimdi bu kadar otuz idman yapmış bir takım üç yüz antrenman yaptıktan sonra başka bir takım olacaktır. Yani otuz idmanın karşılığı bu ise Bu olacaktır. Ancak handikapları da var şimdi.
Ama Cem Bey yani antrenman antrenman diyorsunuz. beş bin antrenman yapmış Necip hala Necip yani.
Ama öyle işte sen öyle diyorsun da teknik direktörler öyle demiyor. Gayet iyi antrenman, hem iyi antrenman yapmış, hem kendi takımına iyi antrenman veriyormuş. Geçen sene de bayağı bir on bire çıkmış yani takımın en fazla on bire çıkanlarından biri olmuş. Yani ülke meselelere bu ayrıntılardan bakmıyor. Şimdi basitliklerden bakılıyor. Şimdi e, bizde şeyi övmek e, bir meziyet sayılıyor. Çünkü sosyal medya çağında da etkileşim almak zorundasın ya. Fevkalade, tarihi, şudur budur filan gibi büyülü tanımlar kullanmak zorundasın. Rıza Çalımbay bugün birkaç tane not aldım gazetelerden, altını çizdim. O Rıza Çalımbay bir teknik analiz yapmış şeyle, Lugano ile ilgili. Diyor ki geçen sezondan bu yana açıkçası biraz daha üzerine koymuşlar diyor yazının içinde. Rıza Çalımbay yazının içinde. Beş, bizden önce dört tane Avrupa maçının tamamını kaybetmişler. Bu da beşinci olmuş Fenerbahçe ile. on altı tane e, gol yemişler. Dördünü Fenerbahçe'den yemişler. Beş gol atmışlar. Üçünü Fenerbahçe'ye atmışlar. Şimdi Fenerbahçe'nin bundan sonraki aşamada Lille için düşüneceği şey bence yedikleri üç gol. Ya Fenerbahçe'nin Dzeko'yla, Tadic'le, Szymański'yle gol atıyor olmasına kendi adıma şaşırmam. Zaten bunlar bek bunlar beklenir şeylerdir.
En-Nesyri ile falan.
Yani Fenerbahçe'nin Lugano karşısında sentetik de olsa zemini, hakim bir oyun oynayacağı, buraya skoru hatta ne dedi Mourinho? Ya rövanşı düşünmüyorum ben dedi. Onun alt metni şöyleydi. Ya biz o konuyu orada kapatırız. Eksiklerimize rağmen kapatırız dedi. Öyle de oldu. Çünkü çok belirgin bir fark var. Gerek oyuncu düzeyinde, gerek e, kolektif davranış düzeyinde. Onların tek meselesi, yani Fenerbahçe karşısındaki tek tutunacakları yer sentetik zeminle fiziksel gayretti. Bizde şöyle şeyler, hani abartmayı da seviyoruz ya. Onların ligi açıldı filan diyor. Bir maç oynamış takımda ya. Ya bir maç oynamış takımın ligi başladı diye sayılıyor. İşte bu da ikinci maçları olsun. Yani bu aşamada sorun yaşamaz ancak savunma meselesi üzerine, mesela savunma meselesi üzerine ciddi düşünmesi gerekiyor. Birinci golde de, yedikleri birinci golde de, ikide de, bak ikide de bunlar hep aslında üzerine çalışılarak iyileştirilecek şeyler. Yani Fenerbahçe bir tek Dzeko dikkat çekmiş. Ya tamam sonuç iyiydi, güzeldi ama demiş, üç gol yemememiz gerekiyordu bizim maçtan sonra.
Fenerbahçe
Ferdi de şey demiş ya, üçüncü gol gereksiz oldu. O bir ile ikiyi şey bulmuş, anlaşılır bulmuş yedikleri iki golü.
Fenerbahçe evet En-Nesyri ile ilgili görüşmelere başlandığını KAP'a bildirdi. Onu söyleyelim. Ee, görüşmelere başlandı. Şimdi arkadaşlar bu KAP meselesinde böyle alkış kıyamet oluyor da genç tabii bu arkadaşlar bazen hafızaları yetmez. Galatasaray Ufoloji, Forlan ve Reyes'i KAP'a bildirmişti iki bin on üç yılında.
Ünal Aysal zamanında Urfaliji Forlan Reyes ve rahmetli oldu sonra toprağı bol olsun Reyes öldü. Reyes ve e, Forlan'ı Galatasaray transfer edememişti. Fenerbahçe onu yapamayacak diye bir şey yok. Yani kap geldi transfer oldu. Yok, daha imza atılmadı. Yani kap geldi, görüşmeler zaten vardı, resmileştirildi. Bilhassa geçmiş deneyimlerden hareketle her kap yüzde yüz transfer değil ama Fenerbahçe çok da güçlü bir bedelle En-Nesyri'yi e, bitirdiğini söyleyebiliriz.
Galatasaray'da Gross Gross muydu? Kimdi olamayan?
O son saniye Gross Gross e, açıklanmıştı.
Ama açıklanmıştı da olamamış mıydı?
Lisansiye olamadı.
Olamadı.
Tuşa basılamadığı için lisansiye olamadı.
Ama yani bir şeyler. Evet. Ya bu daha çok küçük yatırımcı için.
Değil mi?
E tabii bunlar küçük yatırımcı. Sonuçta yasal şeyler bunlar, zorunluluklar. Çünkü oraya, o kağıtlara para yatıran insanlar var. Onlar için zorunlu olan işler. Tabii yani şimdi maçtan ayrılayım mı bu bağlamda?
Maçtan ayrıl.
Yani bu şu En-Nesyri bağlamında maçtan ayrılalım. Şimdi Fanatik'te çok güzel bir haber var.
Şeyi versene. Ne var abi?
O En-Nesyri ile tarihi imza.
Ha, o senin demin dediğin konu. Şeyi yapalım bir de. Fenerbahçe kapıyı Dzeko ile açtıydı, ortaya verelim. Ee, En-Nesyri'yi de üzerine konuşalım. Buyurun abi.
Evet, şimdi En-Nesyri ile şimdi biz, e, bu tarihi imza. Türkiye'nin en büyük bonservisiymiş bu. yirmi milyon euro. Artı e, yirmiyi aşarsa birer milyon euro da e, ödeme yapılacakmış seviyeye. E, çok güzel bir kutusu var. E, sabah e, gazete okurken şöyle bir baktım. Ya dedim bu kadar milyon euro harcanmış. Acaba hani para ve verimlilik bağlamında şimdi ben sana bir soru cevap yapayım mı? Moderatör sensin ama ben sana yapayım istersen.
Söyle abi.
Pozitif negatif oynayalım.
Oyna abi.
Şimdi En-Nesyri'yi bilmiyoruz, yirmi milyon. Onun altından başlıyorum. on yedi milyon Mario Jardel. Artı eksi.
elli bir kırk dokuz. Oran vereyim ben sana.
Ama artı.
Artı elli bir kırk dokuz artı.
Artı tamam. Cengiz Ünder on beş milyon euro.
otuz yetmiş eksi.
Eksi. E, gelmeden otuz yetmişti. E, artı eksi oynayalım bırak. Nicolo Zaniolo Galatasaray on beş milyon euro.
on beş seksen beş.
Eksi. Dani Guiza on dört milyon euro.
E kırk beş elli beş eksi yazar. Çünkü adamın şampiyonlukta katkısı var.
Eksi. E, N B A'ye Diagne on üç milyon euro şeyden Galatasaray.
O ama yani elli beş kırk beş olumlu.
Artı verdim.
Artı.
Peki. E, Emmanuel Emenike on üç milyon euro.
O da elli bir kırk dokuz artı bende.
Artı yazdım.
Artı.
Peki. Bruma on üç milyon euro.
Yine elli beş kırk beş artı.
Bence futboldan anlamıyorsun. Ya bunların hangisini artı yazarsan Allah aşkına? Verilen paralara bak.
Sen bana verimlilik soruyorsun.
Tamam verim, Bruma verimli, Dani Guiza verimli, Emmanuel Emenike verimli mi diyorsun?
Ama abi ben oran, oran verdim. Ben sana verimli verimsiz demedim. Çünkü onlar kendi...
Ben sana negatif pozitif diye sorduğum o oranı sormuyorum. Yani eder eşittir şey verimlilik.
Cengiz negatif, Cengiz negatif,
Cengiz, Zaniolo, Dani Guiza, Mbaye Diagne, Emmanuel Emenike, Bruma.
negatif.
Anlatacağım şu. Bak bunların hepsi kendi dönemlerinin en yüksek.
Şimdi hiçbir şey beğenmiyorsunuz ama siz de ya.
Bak en yüksek paraları bak. En yüksek paraları.
Hiçbir şey beğenmiyorsunuz ama ya.
Dolayısıyla çok yüksek verimlilik beklersin bunlardan. Yani En-Nesyri'ye getirmek için söylüyorum.
elli beş kırk beş beklemezsin diyorsun yani.
Yok yok beklemezsin. Artı eksi beklersin burada.
Tamam.
Bunlar artı eksidir. elli beş kırk beş olmaz. Dünyanın parası bunlar. O dönemde de muazzam para.
Hiç gri yok sizde yani. Hep siyah beyaz.
Yok hayır burada olmaz. Para olunca gri olmaz. Kar zarar olur. Parada kar zararın dışında bir şey biliyor musun sen?
Para yatırdın kağıda, diyorsun ki eksiye düştü işte borsada o kağıt.
Yok, bir de iş.
Ne diyorsun? Zarar ettik diyorsun. Burada kar zarar diye bakılır. Yani fayda eğrisinde o kadar yardım etti şu bu bilen bu paralara olmaz. Hani iki milyon euroluk, üç milyon euroluk oyuncularda olur. Dolayısıyla bu tür yatırımlara bakarken, bu tür harcamalara bakarken geçmişten bazı örnekleri aklımızda tutalım diye. Bence çok güzel haber olmuş. Yani tarihi olması şöyle bir şey. Yani iki sezonunda e, muazzam paralar harcamış görünüyor Fenerbahçe.
Galatasaray var orada.
Galatasaray'da var canım. Yani konumuz Fenerbahçe diye söylüyorum. Elbette yani muazzam paralar harcıyoruz. Muazzam paralar harcadığımızın karşısındaki verimlilik bu maçta ölçülmez yani Lugano'yla.
Fenerbahçe'nin Fenerbahçe'nin Galatasaray'a karşı o tabloda görünmeyen bir adım artısı Fenerbahçe ciddi de oyuncu sattı.
E olur olur tamam ya olur.
Galatasaray'ın yakın dönemde ciddi oyuncu sattığı bir Boey var, bir Marcao var ama Fenerbahçe daha istikrarlı sattı.
Şimdi Şimdi bak bu daha geniş bir şey. Daha geniş bir alandan bakıyoruz. Şimdi tek tek oyuncular üzerinden bakalım diye söylüyorum. Yani biz bir para harcıyoruz. Onun karşılığını alma konusunda bu şeyler bize yardım ediyor. Bu isimlere harcanan paralar.
sıfır yüz diyorsan orada hiç, hiç, hiçbirinin sıfır yüz karşılığı yok.
Yoktur yani büyük ihtimal. Belki Mario Jardel için hani formayı çıkardı ya golü atınca.
Çok, çok nostaljik o da yani.
İşte düşün yani. Ve yani yirmi dört yıl sonra şeymiş, yirmi milyon euro bandına çıkılmış. Yani söyleyeceğim şu. Bizim ülkenin oyunu için, bizim seviyemiz için çok yüksek ücretler bunlar. Çok yüksek harcamalar. Kaldı ki bu sadece bonservisle ilgili harcama. Der ki haber dört milyon yıllık onun sağı solu vergisi şurası burası koyduğunda dünyanın parası edecektir.
Peki. Sözcü gazetesi Kadıköy'e kalmadı. Sabah gazetesi Kanarya Tur kapısını açtı. Milliyet gazetesi Master Chef başlıklarını atmış. Bugünkü ee, galibiyet için dedikten sonra ata bir grafik vardı Galatasaray'a geçmeden evvel o grafiği, evet teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Galibiyet için.
Emekler bunlar. Hem bizim rejimizin emekleri hem de arkadaşlarımızın emekleri, gazeteci arkadaşlarımızın. O yüzden onları ekrana kısa sürede olsa da getirmek istiyoruz. Şimdi de gelelim Cem abiyle sabah yedi buçuk sekizden beri yaptığımız yazışma. Merkez Hakem Komitesi Başkanlığı'na Sayın Ferhat Gündoğdu getirildi. Dün de resmileşti. Nokta. Amasız, lakinsiz, fakatsız. Şimdi Cem abi sabah dedi ki ya bir bakalım mı sekiz Mart iki bin yirmi iki kararları sonrasında hakemliği hala sürenler kimler?
Orada çıkmış ve tahkim kurulu kararıyla geri dönmüşler vardı yani.
Okuyalım. Abdülkadir Bitigen, Bahattin Şimşek, <clears throat> Burak Şeker, Koray Gençerler var. Kutluhan Bilgiç var. Mert Güzenge, Murat Erdoğan, Mustafa Öğretmenoğlu var. Serkan Tokat var. Tugay Kaan Numanoğlu ve Hakan Ceylan. Arkadaşlar tırnak içinde abartarak söylüyorum. sekiz Mart iki bin yirmi ikide kellesi alınmak istenen ve an itibariyle hakemliği süren arkadaşlarımız ekranda bulunuyorlar. iki, dört, beş tanesi var olmak üzere.
Evet, yani neye bakalım? İşte geçen sene bir karnesi olur ya herkesin, bir karnelerine bakmak gerekiyor. Yani o arada neler geçirdi bu hakemler? Kaçar puan aldılar? Çıktıkları maçlardaki ortalamaları nedir? Yüksek midir, alçak mıdır? Kaç, yani muadillerine göre kaç maçla işte görevlendirilmişler? Bütün bunlara mı bakacağız? Yoksa tarihin tozlu sayfalarındaki arkadaşlarla ilgili sabıka kayıtlarına, hafızamızdaki tortulara mı bakacağız? Onu kısa vadede göreceğiz. Şimdi bununla ilgili aslında bunu tamamlayan haber bu T F F'deki ilk çatlak haberi.
Evet, Bayram Saral haberi.
Milliyet Gazete, yani Milliyet e, Gazetesi'nin ifadesi dikkat çekici bence. Milliyet Gazetesi he, ilk çatlak haberinin içindeki bir ifade.
İlk çatlak mı?
Şöyle der: T F F'de yer alan tecrübeli bir profesyonel genel sekreter yapılması düşünülürken Başkan İbrahim Hacı Osmanoğlu bir anda akrabası Abdullah Ayaz'ı koltuğa oturttu.
En büyük çatlaklardan biri o.
Evet, devamında da Bayram Bey'in, e, Sayın Saral'ın e, liyakat, bak bu mücadele sürecinde şiarımız adil, liyakate dayalı, herkese eşit mesafede davranış ve tüm yönetim kurulu üyelerinin katılımıyla birlikte şeffaf yönetim vaadiydi.
İstifası.
Şimdi bunu al şeye taşıyalım, Ferhat Gündoğdu'ya. Şimdi iki yıl geçti aradan. Bunlar sekiz Mart iki bin yirmi iki idi değil mi? O tarihin önündeki notlamalarla oyunun dışına kurul, konulmuş.
Ve bir gün, bir güne bile, bir saate bile tahammülümüz yok.
Bir tahammül yoktu. Tekrar geri alınmış hakemler. Fakat aradan zaman geçti. Geri döndükten sonra görevlendirildiler ve bir takım notlar aldılar. İşte oyunda topu daha çok tutma süresi, çaldığı düdük. Evet. Yani
Yanılmıyorsam Mustafa Öğretmenoğlu orta hakemlikten, yani hakemlikten, Koray Gençerler orta hakemlikten, Kutluhan Bilgiç, onlar Serkan Tokat, onlar hepsi VAR'a geçtiler.
VAR'a geçtiler. Evet. Yani anlat, anlatmaya çalıştığım şey şuydu.
Hepsi orta hakemlikten.
Şimdi burada bu hakemlerle ilgili değerlendirmelerde iki bin yirmi iki, yani sekiz Mart öncesindeki e, hafıza mı çalışacak yoksa bu yeni dönemdeki revize edilmiş düşünceler mi gündeme gelecek?
Yani ekrandaki arkadaşlarımız için yine bir saat bile görevde kalmaları tehlikeli midir?
Tehlikeli midir onu göreceğiz. Çünkü e, genel sekreter seçiminde Milliyet Gazetesi'nin yazdığı gibi mi olacak? Yani beklenen hani bir profesyonel orada çalışmış, liyakati var, Futbol Federasyonu içerisindeki işleyişi biliyor, uluslararası ilişkileri hakim bir genel sekreter mi yoksa kişisel tercih mi? Şimdi e, sezonun hemen başında, ilk haftalarında ilk tespit edeceğimiz bunlar olacak. Çünkü bu tartışmadan azade oyunu düşünemeyiz. Hani herkes oyunun içinde kalalım, oyunun içinde kalalım diyor ya.
Aynen.
İşte oyunun sosyopolitiği de aslında bu. Oyunun bir sosyopolitiği de var. Sadece pas attım, geçiş oyununda topu kaptım, şut attım, orta yaptım değil. Bir de işin sosyopolitiği var. Oralar ilk münakaşa konularımız olacak.
Yine o haberin içerisinde Bayram Saral diyor ki İbrahim Hacı Osmanoğlu yönetimi henüz görevlendirme ve yapmadan Nick Ferri'ye verdi. Avukat Bayram Saral'ın Tahkim Kurulu ve P F D K ile ilgili görüşlerin alınmaması nedeniyle kırıldığı ve istifa ettiği belirtildi. İlk toplantıya da Bayram Saral katılmadı. Pazar günü bir toplantı vardı. Gayri resmi bir buluşma vardı. Orada vardı Bayram Bey ama pazar günü toplantıya katılmadı. Burası da son derece kıymetli, önemli. Bu iş e, maalesef tırnak içinde e, maalesef üzülerek söylüyorum. Bir mesaj gelmiş, ona baktım. E, bir kırık başlamaya gitti.
Evet, yani aslında kırık başlamadan da öte, yani bizi ne tür tartışmaların beklediğini anlatan bir şey. Bizi neler bekliyor?
Hı hı.
Yani bunların ipuçları var bunun içinde. Neleri tartışacağız, gündemdeki konular ne olacak, kim kime hangi bağlamda itiraz edecek, e, görevlendirmeler yapılırken o eski e, kayıtlar tekrar gündeme getirilecek, getirilmeyecek. Onlara dair ipuçları bunların hepsi.
Şimdi bir kulüp başkanımız, isim vermeyeyim çünkü ismin vermesini istemeyebilir. M H K başkanı tamamdır, doğru adamdır demiş. Eyvallah. O zaman demek ki bir daha versene isteği. Bu kulüp başkanımıza da selam olsun. Ee, o zaman demek ki bu arkadaşlarımız gelecek sezon hakemlik yapamayacaklar. Eğer M H K başkanı kulüp başkanımız sözünü ettiği gibi doğru isimse.
Ondan çok emin olamıyorum ben. Ya ondan çok emin olamıyorum. Hani şeydir ya, öyle hani ondan çok emin olamıyorum ama o işte Herakleitos'tan bu yana gelir ya, bir ırmakta iki kez yıkanılmaz. Biz çok yıkıyoruz ya, yıkanıyoruz aynı ırmakta. Yani o sözün bir anlamı yok bizde. Yabancı kuralı yedi kere yıkanıyorsun aynı suda. Durgun su bizimki, akmıyor, ırmak değil çünkü. E, M H K başkanları dönüyor dolaşıyor, benzer isimler etrafında yapıyorsun. Bunu kişiselleştirerek açıklayamayız. Bence bu protokoller, yönetmelikler ve bağlayıcı mevzuatlarla ancak e, mümkün olan bir şeydir. İyi midir, kötü müdürü göreceğiz zaten.
Bir cimbom klasiğiyle, bir cimbom klasiğiyle programın son bölümünü geçelim. Bu çok önemli bir konu. İlerleyen günlerde çok da konuşacağız. Dursun Özbek'te altıncı yazını geçiren Aslan elli üç oyuncunun on yedisinin kamp döneminde, elli üç oyuncunun on yedisinin kamp döneminde alabildi. Icardi, Zaha, Torreira, Mertens, Feghouli, Fernando ve Denayer gibi otuz altı isim kamp sonunda gelmiş. Bu Sergen Dağ kardeşimiz, Fotomaç gazetesinde editör arkadaşımız, emeğine sağlık, o yapmış abi. E, Dursun Özbek'te altıncı yaz ancak on yedisi kamp dönemi. Ne diyorsun?
E işte bizim daha büyük işlerimiz var yani. Futbol takımının gelecek sezonunu düşünmüyoruz. Bu sezonun bitiminde hemen bu senenin yapılması gereken işlerimiz var. İnşaat, bina, kongre, seçim, e, hemen yanımdakinin olup olmayacağı, A Ş başkan vekilliği gibi tartışmalarımız var. Oysa bunların hepsi batıdaki uygulamaları düşün. Bir takım ya bir bilemedin iki tane oyuncu alıyor. Bu kadar çok ihtiyacı olmuyor. Mesela ben niye Galatasaray'ın bu kadar ihtiyacı varmış gibi anlatıldığında çok anlayamıyorum. Bir şeyle açıklayabilirim. Takım yaşlanıyor. Yani Icardi bir yaşta alıyor, Mertens bir yaşta alıyor.
İşte bu yabancı kuralıyla Demirbay'ın durumunun farklılaşması belki orada bir sıkıntıya neden olabilir.
O iş dönüp dolaşıp senin dediğine gelecek değil mi?
Evet, büyük ihtimalle ona <laughs> dönüp dolaşıp geliyor, kızıyorlar falan ama sonuçta nedense hani benim dediklerim oluyor. Ben ya da bana benzeyen insanların dedikleri oluyor. Yani bir takımın bu kadar ihtiyacı olması. Takım iki sezonun şampiyonu, aslında iyi bir geleneği, güçlü bir şey var. Oyun yapısı da var. Ülke düzleminde söylüyorum. Bunun üzerinden devam etmek yerine e, neden olduğunu bilmediğim bir şekilde sürekli bir transferci anlayış. Büyük ihtimalle Fenerbahçe çok oyuncu alıyor diyor. Galatasaraylılar da oyuncu almasını talep ediyorlar. E, alınmış oyunculara bakıyorsunuz, o kadar da verimli de değil çoğu. Yani beklendiği verimi alamamışlar. Bir, bir şeyler yapıyor tabii ki oyuncular ama işte Hakim Ziyech yani sezonun uzun bir bölümünde yüksek verim vermemiş. Sezonun son bölümünde etki koymuş bir oyuncu.
Geçen sene bugünlerde Galatasaray camiası kardeşim bu takıma bir sol bek, bir sekiz numara, bir de on numara Mertens'in, üç tane adam.
Kim olduğu belli değil onların ama, değil mi?
Şimdi bu sene diyoruz ki bir sağ bek lazım, bir sekiz numara lazım. Bak geçen sene bir yaş genç olan e, Mertens'in ikamesini konuşurken bu sene konuşmuyoruz.
Yani büyük handikapı oyuncularının yaşlılığı olabilir.
En-Nesyri indi mi arkadaşlar? Biniyor mu? Biniş. Tamam, yola çıkıyor, İstanbul'a mı geliyor?
Geliyor belli ki.
Var mı öyle uçak takip sistemleri? <laughs> Yok, var, <laughs> var değil mi?
Var var ha var var. Ama işte şeyler, kayıtlılar mı?
Ya abi inanamıyorum ya. Ya inanamıyorum ya.
Özel uçaklar, özel uçaklar var mı?
Ya sonuçta bak ben de kırk dokuz yaşında ellinci yaşında gelmiş bir insanım. Hayatımda futbol çok büyük yer işgal etti. Bu mesleği yapmadan önce. Hayatımda transferle ilgili bir tek konuya kafayı takmıştım. Çok üzüldüğüm için Tanju Çolak'ın Fenerbahçe'ye gitmesi. Ya bu insanların hayatında transfer niye bu kadar yer bulur abi? Niye bir oyuncu takıma gelince heyecanlanır bir insan ya?
Umut, ilham işte hani o zaten olmadığına karar veriyor. Onlar bizi gelip sırtlarına alacak götürecekler diye düşünüyor. Ama listeye baktığında da öyle çok sırtlamış da ülke oyununu bir yere, kulübü de bir yere taşımış oyuncu. Ya iki maç, üç maçlık etkisi var.
Ya gene senin altyapılarından çıkan Arda Güler o işi yapıyor, seni heyecanlandırıyor.
Asıl olan takımı unutuyor yani.
Gene Arda Turan heyecanlandırdı, Burak heyecanlandırdı falan yani.
Takımı unutuyorsun yani.
Hayır ben anlamıyorum mesela arkadaşlar hepiniz biliyorsunuzdur da bilmeyenler için söyleyeyim.
Takımı, takımı unutmakla ilgili.
Şu uçağın İstanbul'a iniş haline kadar santim santim takip eden, bundan heyecan duyan, bu heyecanı insanlarla paylaşan insanlar var. Gerçekten benim aklım almıyor ya.
Ya olur ya, yani hevestir bu. Niye gençlik hevesi işte, yani takıma oldu, takıma duyduğu ilgi, hürmet yaptırıyor. Bir, bence bir tuhaflık yok yani. Bir insanın bir şeyi sevmesinde ıı, ya da bir şeye kendini bağlı hissetmesinde garip bir durum yok.
Ama takımı seviyorum ben, Fenerbahçe'yi, Galatasaray'ı, Beşiktaş'ı seviyorum.
E, oyuncuyu da seversin işte. Çünkü onun onun seni şampiyon yapacak.
Oyuncuyu da seviyorum da bana ne uçağın gittiği ortadan yahu.
Ya o eğlencenin bir parçası. Şimdi bazen hani lay lay tribünde lay lay da sıçrıyorsun ya.
Evet.
Dışarıdan bakan birisi için bu kadar erkek topluluğu niye bu kadar hop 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 diye, diye de bilirsin. Ama eğlenen ondan bağımsızdır o dışarıda düşünülenle. Eğlence insanların hakkıdır. Zamanlarını istediği gibi doldurabilirler.
Evet, En-Nesyri yola çıktı, geliyor arkadaşlar. Abi teşekkür ediyoruz.
Transfer yanlıştır da hani eğlence esastır.
Sevgiler, görüşmek üzere. Program bitti, görüşmek üzere.